Merhabalar dostlar, Grand RP ile yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere nasıl bedava araba ve 100.000 doları çok hızlı bir şekilde alabileceğinizi anlatacağım. Şimdi öncelikle açıklamada bir link var. İlk defa Grand Roleplay görüyorsunuz ve oynuyorsanız şimdi diyeceklerimi çok iyi dinleyin. Videonun açıklama kısmında bir link var. O linke tıkladıktan sonra Grand Roleplay sitesine giriyorsunuz. Sağ yukarıdan Registration'a tıklayıp kaydınızı tamamlıyorsunuz. Kaydınızı tamamladıktan sonra bu şekilde bir launcher giriyor. Server 1'e girmeyi unutmayın. Ve oyuna ilk başladığınızda otelden başlıyorsunuz. Otelde aşağı kata inip orada bir NPC var. Oradaki NPC'de kadınla şu an görmüş olduğunuz butona tıklayarak konuşuyorsunuz. Aile arama yerine DNZ yazarak ailemize direkt katılıyorsunuz. Ve bizim linkten kayıt olan herkese 50.000 dolar para veriyoruz oyun içerisinde. Evet, ailemize geldiniz. Sonrasında arkadaşlar Discord adresimiz var. Discord.gg/dnzy ailesi. Buradan sevgili dostlar DNZ ofis görevleri diye bir oda var. Bu ofis görevlerinin hepsini tamamlayana da ayrıca 50.000 dolar veriyoruz. Yani bizim ailemize geldiğinizde direkt 50.000 doları alıyorsunuz. Ofis görevlerini tamamladığınızda ekstradan bir 50.000 daha alıyorsunuz. Zaten ofisleri yaparken de para kazanacaksınız. Yaklaşık 150.000 dolara yakın parayı çok hızlı bir şekilde alacaksınız. Ve bedava araba nasıl alacaksınız? Bakın şu an görmüş olduğunuz arabalar. Bakın görüyor musunuz bu jipler? Hepsini direkt alıp kullanabilirsiniz ailemize geldiğiniz zaman. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz arabalar. Bakın burada özel Cadılar Bayramı temalı spor arabalar, bir sürü arabalar var burada. BMW var. Gördünüz mü? Mesela bu BMW. Kullanmak istedin. Geldin abicim direkt F'ye bastın. Alıp gidebilirsin. Bunları tüm ailemizin üyelerine açtık. Yani bu arabalar direkt size tahsis edildi. Direkt aile evimizin garajından bu arabaları alıp kullanabilirsiniz. Ve dediğim gibi bunlar yeni üyelik için geçerli. Yani geçen sene Grand Roleplay oynadıysanız bunlar geçerli değil bonuslar. Yeni üyelik açıp geldiğiniz zaman arkadaşlar bunlar geçerli oluyor. Şimdi ofis görevlerinden nasıl ekstradan 50.000 dolar, 100.000 dolar daha para kazanabilirsiniz? Bunu da tekrardan size göstermek istiyorum. Şimdi ofisimizde çalışmak için oyunda ofis yerine gitmeniz gerekiyor. Önce ofis yerine doğru gidelim. Haritaya geliyorsunuz. A sembolü olan yer bakın burası. Gördünüz mü? Bu işaretlediğim yer. Stock Exchange diyor. Buraya gidiyorsunuz şehrin içinde. Ofisimiz orada. Şimdi oraya gidelim. Evet, ofis burası. Stock Exchange diyor. Buradan içeri giriyorsunuz. Burada bir NPC var. Steve abimiz. Buna geldi interaction dediniz. I would like to know more about the office. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra sağ yukarıda State Office diye bir bölüm var. Buraya tıklıyorsunuz. Zaten ben şu an 4. sırada kendimizi görüyorum. Easy Money, Easy Task, DNZY TR. Eğer burada DNZ bizim ofisimizi göremezseniz Arama yerine 15077 yazın. 15077 yazınca direkt bizim ofisimiz çıkıyor. Sonrasında kontrat diyoruz ve burada görmüş olduğunuz ofis görevleri geliyor. Burada çok kolay görevler var. Mesela iki kere aracını tamir et, 12.000 dolar veriyor. Sonrasında çiftçilik yaparken mesela 10 tane tohum bul diyor. Buradaki görevleri yaptıktan sonra zaten görev başı da 10.000 dolar 10.000 dolar kazanacaksınız. Ve ofis görevlerini yapan kardeşlerimizin isimlerini bu videoda gösteriyorum. Mesela burada görüyorsunuz, bakın birçok kardeşimiz ofis görevlerini yapıyor burada. Bunlar hep bizim izleyicilerden veya oyunun diğer gelen yerlerinden oyuncuların da yapmış olduğu görevler. Berkay, Ferman, Valentino, Ragnar, Kay, Sebastian, Sojip, Akgün, Yorucu, bakın bir sürü oyuncu var bizim ofisimizde çalışan. Eğer ofis görevlerinin hepsini tamamlamayı başarırsanız Discord odamızda DNZ ofis odasına tamamladığınıza dair resim atmanız gerekiyor. Mesela buna geldiniz. Hepsi completed olursa bu task 6'daki gibi bunu SS atın ve ID'nizi yazın. Ekstradan 50.000 dolar da biz size vereceğiz arkadaşlar. Şimdi bizden 50.000 dolar aldınız, ofis görevlerini yaptınız. Bizim aileye girer girmez zaten 120-150 bin dolar falan kazanmak çok hızlı olacak. Diyelim 150 bin dolar kazandınız, 150 bin dolar paranız oldu. Kendinize ait, sadece kendinizin kullanabileceği özel araç da alabilirsiniz. Benim size bir tavsiyem var. Şimdi göstereceğim size. BMW alabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Araba galeri var oyunda. Şimdi araç galerisine doğru gidelim. Bu arada tüm bunları size verirken, yani bedava araba veriyoruz, para da veriyoruz. Sizden isteğim arkadaşlar, M tuşuna basacaksınız bakın. Aileye geleceksiniz. Sol tarafta Family Quest var. Buna tıklayın. Bunu herkes yapsın bakın.
Ne videosu çekiyorsun abi?
Ailemizdeki herkesin bunu yapması zorunlu arkadaşlar. Sonra aşağıdan kaydırıyoruz. Burada Playback for Hours var. Buna take the task diyoruz. Ve oyunda arkadaşlar 4 saat boyunca açık durmanız gerekiyor.
Ne videosu çekiyorsun abi?
Oyunda 4 saat boyunca oynadığınız zaman veya bizim ailemize gidip klavyeden W tuşuna basılı tutun mesela. O saat öyle de sayıyor. Açık durmanızı da sayıyor. Ailemiz puan kazanıyor ve ailemiz puan kazandığı zaman ailede çeşitli etkinlikler yapabiliyoruz. Bu yüzden çok önemli. Mesela Family Quest'te en son kimler yapmış bakalım history'den. Şu an görüyorsunuz bakın Zeus Gergin, Ferit, Tarık, Ted, ondan sonra Shimao, Miguel, birçok kardeşimiz bu görevleri yapıyorlar ve burada sıralama var. Ne kadar çok aile görevi yaparsanız ailemizde de o kadar fazla top 5'te isminiz olur ve bir sonraki videoda isminiz çıkar. O yüzden herkes ama herkes ailemizdeki 125 kişi de bu Family Quest'leri mutlaka yapsın. Şimdi bizden 125 bin, aha benzinim bitti arkadaşlar. Bir saniye benzin dolduralım. Allah'tan yanıma aldıydım ha, vardı değil mi? Benzin vardı ya, aldıydım ben ya. Arkadaşlar araba burada kalacak. Ben şimdi benzin alıp geleceğim <laughs> scooter'ımla. Efendim kardeşim.
Deniz abi. Ne yapıyorsun abi, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Bizim ailede misin?
Evet.
Tamam, atla arabaya.
İnemiyorum.
Selamlar.
Heh, indim abi.
Aleykümselam. Hocam aile alımı için bir şey soracaktım da sana mı sorayım, aile evine mi geleyim?
Evet biz...
Nasıl daha müsait olur?
Ha, sorabilirsin, buyur.
Ya ben kız arkadaşımla oynuyoruz da bir aile arıyoruz.
Hatta ben de şimdi sizler için ailemize yeni arabalar alacağım. Biraz bizim arabalar da azalmış. Ailemize 2-3 tane yeni araba alacağım ve siz de kendi paranızla hangi en uygun arabayı alabilirsiniz onu da size göstereceğim. Mesela buraya E34 yazdım. Bu araba mesela gördünüz mü? Klasik BMW. Mesela bu arabayı gidip 120 bin dolara alabilirsiniz. Buy diyorsunuz ve arabayı almış oluyorsunuz. Şimdi ben de bundan aileye bir tane daha alayım. Hatta bunun rengi değişik olsun abi. Kırmızı olsun. Buy diyelim. Alalım. Evet. Mesela bak RX-7. Bu da çok güzel bir araba. Spor bir araba. Bunu da alayım 450 bin dolara. Bunu da kullanırsınız. İki tane araba aldım aileye. Siz de kendi paranızla alabilirsiniz. Kendinize özel sadece araba istiyorsanız. Şimdi bendeki biraz kalan parayla aileye puan da basayım. Hani size gösterdiğim Family Quest var ya. Mesela burada 220 aile puanımız var ya sevgili dostlar. Bunu bir an önce 600 puan yapmamız gerekiyor. Çünkü yeni malikaneye geçeceğiz. 220 puanımız var. Çok hızlı bir şekilde 600 puana geçmemiz lazım. Ailemizin ilerlemesi için bakın şimdi ben bir 100 puan ekliyorum. 1,5 milyon dolara. Tamam mı? 100 puan benden gitti. 100 puan 1,5 milyon dolar verip yaptım. 320 yaptım gözünüzün önünde. Geri kalan 180 puanı, pardon 280 puanı sizden bekliyorum artık. Geri kalan 280 puanı kasın. Herkes dediğim gibi görev alsın, 4 saat oynama görevini. Onun arkadaşlar 4 puan geliyor. 100 kişiyiz. Çok rahat bir şekilde 2-3 günde kasarız o puanı. Bekliyorum. Malikaneye geçeceğiz. Aile evimiz değişecek. O yüzden puan lazım. Hepinizin o görevi yapmasını bekliyorum. Yani arkadaşlar GTA 5 Grand RP'de bedava araba istiyorsanız, bolca para istiyorsanız, bu oyunu krallar gibi yaşamak istiyorsanız bizim linkten kayıt olup ailemize geleceksiniz. Bizimle birlikte olursanız, benimle birlikte olursanız oyunda her zaman güçlü olursunuz. Çünkü ben size bunların hepsini sağlıyorum oyunda. Evet dostlar, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Grand RP videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.